Merhaba sevgili günah keçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size nasıl dolandırıldığımı anlatacağım. Profesörlerin bile dolandırıldığı canım ülkem Türkiye'mde gün geçmiyor ki yeni bir dolandırıcılık çeşidi daha ortaya çıkmasın. Sülün Osman, Cet Fadıl, Eyüplü Halit, Titan Saadet Zinciri ve sonrasındaki çıkan Ponzi sistemler, Çiftlik Bank, Tosuncuk gibi. Derken dolandırıcılık da çağa ayak uyduruyor ve çağ atlıyor. Bildiğiniz üzere kanal hesabım çalındı ve kanal hesabımı çalan kişi bir dolandırıcı imiş. Konuşup böyle içinde insan duygular varsa dedim tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Normal bir şekilde diyalog kurarsam, bir de şeyi çok merak ettim, hani bu çaldıkları hesapları ne yapıyorlar, nasıl kullanıyorlar şeklinde. Biraz konuşturmaya çalıştım ve konuştuk ve konuşmalarımdan çıkardığım yazım şekli ki insanların internetteki yazdıkları konuşma şekilleri kim olduklarına dair biraz fikir veriyor. Benim çıkardığım sonuç yirmili yaşlarının başında bir tane erkek çocuğu. Hani normalde bakınca on sekiz yaş üstü yetişkin dersin ama yetişememiş yetişkinlerden. Bu arada en son attığım mesajda Covid olduğunu söylemişti. <laughs> Buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum kendisine. Gülüyorum çünkü gerçekten durup dururken başını yakacak farkında değil. Daha e, neyin ne olduğunun farkında değil. Başlangıçta uyardım. Dedim bak bu yaptığın ciddi anlamda suç ve ciddi sonuçları var. Başını yakma. Hani daha gençsin, ileride pişman olursun şeklinde. Hatta şeyi de belirttim. İşte ablamın hakim olduğunu ve bu konuda ayrıntılı bilgi aldığımı, diğer hesapları çalınan kişiler ilgilenmemiş olabilir ama ki olay hesap değil, ki emek verdiğim bir hesaptı bildiğiniz gibi. Bırakmam yani, peşini bırakmam. Yani ortada bir haksızlık var ve işin içinde bir dolandırıcılık durumu var. O yüzden peşini bırakmam. Bu arada Türk Ceza Kanunu'na göre beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu onuncu bölümü bilişim alanında suçlara ayrılmıştır. Bunların hepsini ablamdan öğrendim. Büyük ihtimalle o söylediğime de inanmadı ablamın hakim olduğuna.
Sonrasında aynı zamanda bu bilişim suçuna ek olarak da T C K'nın yüz elli sekizinci maddesinde yüz elli sekize bir F maddesi gereği nitelikli dolandırıcılık suçu, yani ikinci bir cezası daha olacak suç duyurusundan sonra. Ondan sonra bunların farkında değil. Bunları aşağı açıklamaya bırakacağım. Büyük ihtimalle ki mesaj atacağım bu videoyu izlemesi için. Bunlara bir göz atsın. Başına neler geleceğini bir öğrensin. Ki hapis cezası var, para cezası var. Yayınladığı her story için ki hesabı silmiyor. Silse de zaten e, bütün gönderdiği mesajlar ki şöyle açıklayayım ben size baştan. Şimdi benim tanıdığımın tanıdığının tanıdığına hesabını ele geçiriyor güvenlik açığı nedeniyle. Sonra onun arkadaşına yazıyor oymuş gibi. Benim de tanıdığım bir kişinin adına yazdı. Ve bu mesajlaşmayı yaparken orman yangınları videomuzu hazırlıyordum. Yani kafam allak bullaktı ki o hafta iki tane vefat haberi almıştım. Hem üzüntülüydüm hem bir yandan orman yangını durumu ki yaşadığım için yangını ne olduğunu biliyorum. O yüzden kafam yerinde değildi ve boşluk bir anımda denk geldi. Ki çevremde hani internet güvenliği ya da bilgisayar üzerine söz dinlenen bir insanım. Anlıyorum. Yani sadece Gmail hesabının beş farklı koruma hesabı var. Koruması var. Bunu benim yaşamış olmam ki birçok arkadaşım dalga geçti bu durumla. Sen nasıl böyle bir şeye düşersin, yaşarsın şeklinde. Mesaj atıyor, link atıyor. Linke tıkladığınız an bilgileri <laughs> ele geçiriyor şeklinde bir yöntem kullanıyor. Ki o yüzden elimden geldiğince benden gelen özel mesajlara cevap vermemeniz için haber vermeye çalıştım. Anında bir video ekledim. Linki açmamanız üzerine ki hala şansını deniyor. Ama bilmediği şey o gönderdiği her mesaj bana geliyor ekran görüntüsü olarak hesabımdan. İnsanlar benim bu tarz bir paylaşım yapmayacağımı biliyorlar. İşte şu kadar para kazandınız, bilmem ne hesabınıza yatırıldı şeklinde storyler paylaşıyor. Ve ben insanlara yardım etmeye çalışırken <laughs> böyle bir şey olması. İşin daha komik tarafı, hesabım çalınmadan kısa bir süre önce story'de hiç dolandırıldınız mı diye bir anket düzenlemiştim. İşte ankette en son hatırladığım yüzde altmış civarında insanlar evet dolandırıldım şeklinde cevap vermişlerdi. Bundan kısa süre sonra bu şekilde bir e, dolandırıcının hesabımı alması bir boşluk anımda gerçekten ironi mi diyeyim ya da evrenin çekim yasası deyip kendime mi çektim diyeyim bilemedim. Varsa öyle bir şey. Neyse, e, sevgili hesabımı çalan arkadaş, başına gelecekler açıklama bölümünde olacak.
Sadece haberin olsun istedim. Bu arada iyileşmen dileğiyle bir an önce. Başına gelecekleri yaşamak için sağlıklı olman gerekiyor. Ki güzellikle uyardım, anlamadın. Tekrar dönelim dolandırıcılık olayına. İşte son güncel dolandırıcılık olayı Türkiye'deki Türk borsalarındaki en son işte Thodex'le patlayan kriptocu Fatih'in, ki kim olduğu ne olduğu belli değil. Yine yirmili yaşlarda yurt dışına kaçtı. Vaat ettiği şey yüzde otuz daha ucuz Dogecoin dağıtacağını iddia edip insanları borsasına çekti. Ve işin komik tarafı, yani Dogecoin dediğimiz şey Elon Musk'ın şaka coin'i olarak ürettiği kripto borsa, borsa piyasasında da shitcoin olarak geçen coinlerden bir tanesi. Yani arkasında bir proje olmayan, desteği olmayan, bir işe yaramayan coinlere kısaca shitcoin diyoruz İngilizce tabir olarak. Böyle bir coin'i almanın zaten mantığı yok. Zaten temel teknik analiz bilmiyorsanız ya da kripto para piyasası hakkında bir eğitim almadıysanız, şunun bunun demesiyle işte Ahmet şöyle dedi, Ayşe böyle dedi diyerek bu şekilde kripto para borsasına giriyorsanız ciddi anlamda sıkıntı yaşarsınız. Ki aynı Elon Musk daha önce Tesla araçları ile ilgili attığı haksız rekabete yol açan tweetler yüzünden mahkemece uyarılmış ve ceza almıştır. Tweetlerinin belli kişiler tarafından kontrol edilip ondan sonra basına ya da sosyal medyada yayınlanmasına karar verilmiştir. Adamın mantığı belli. Kendi coin'ini pumplamak, düşükten zaten oluyor. Yükseldi, pumplıyoruz. Yani yukarı çekme, bunun reklamını yapma şeklinde. Fiyatı arttırıp fiyatı arttırdığında da direkt satışa geçme. Bu bir nevi dolandırıcılık. Başka bir şey değil. E bu şekilde zaten dört beş defa e, borsalarda listelendikten sonra bu coin insanları en az dört beş defa tokatladı. Direkt Elon Musk tarafından. Ve insanlar şey diye düşündüler. Hani Elon Musk bilindik bir sima, önemli bir insan olarak kabul edilip bunun yaptığı iş olur şeklinde düşündüler. Ama arkasına hiç bakmadılar. Arkasında bir proje yok.
Sonrasında hatta şey çıktı, Shiba Coin çıktı. İşte Dogecoin'in öldürme fikriyle ortaya çıkan, ona tepki olarak çıkan bir coin'dir kendisi de. Ama arkasında proje yapmaya başladılar. Arkasını doldurmaya başladılar. Yani kısaca bu kripto para olayında eğer gerçekten temel teknik analiz bilmiyorsanız, formasyonları bilmiyorsanız, bir eğitim almadıysanız eşin dostun tavsiyesiyle, şunun bunun demesiyle bu işe girmemenizi tavsiye ederim. Eğitim almak istiyorsanız da size direkt kendi eğitim aldığım kanalları tavsiye edebilirim. Ve gerçekten de şimdiye kadar hiç zarar etmedim. on dokuz Mayıs olayı Bitcoin'in düşüşü dışında ki onda da zarar etmedim, kardan zarar ettim. Haluk Tatar hocamızın kanalı, bu eğitimleri alabileceğiniz. Coin mühendisleri, ki ben onlara coin prensleri diyorum. Gerçekten bilgilenebileceğiniz bir kanal. Ve Ertuğrul Köker hocamızın kanalı ki kendisi son keşfim. Gerçekten çok güzel açıklıyor. Anlamama ihtimaliniz yok. Ve güzel bir geçmişi var, borsa deneyimi var. Bu şekilde sözüne güvenebileceğiniz, eğitiminin mantıklı olduğunu düşündüğünüz insanları takip edip eğitim alırsanız gerçekten kripto para çağımızda para kazanabileceğiniz güzel bir araçtır. Ben kullanıyorum, tavsiye de ediyorum. Şimdi gelelim dolandırıcılık çeşitlerine. Türlü türlü dolandırıcılık var şu anda günümüzde kullanılan. Özellikle sosyal medya hesapları üzerinden dolandırıcılık daha yaygın olan bir yöntem. Romantik dolandırıcılar var. Bunlar işte flört, baştan çıkarma gibi güveninizi kazanıp sonrasında sizden para isterler. Bir tane siteye üye oldum. Kendimi kurban ettim ve gözlemledim. Eş bulma sitesi bir tane. Orada kadınlar özellere yazıyorlarmış ve özellikle konuştum. Şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var şeklinde ve erkeklerden para alıyorlarmış. Bu tip dolandırıcılara kısaca romantik dolandırıcılar deniyor. İkinci sırada piyango dolandırıcılarımız var. Ödül, ödül kazandığınızı veya ödül almak için bir ücret ödemeniz gerektiğini belirtir. Genelde denk gelmişsinizdir. Yeni bir sayfa açtığınızda işte iPhone on sekiz atıyorum, işte MacBook Pro bilmem ne şeklinde sayfada direkt bir ortaya çıkar. İşte bilmem kaçıncı şanslı kişisiniz, direkt ödülünüzü alın gibi bir yöntem kullanılır bunda. Onun dışında sosyal medyada yine aynı şekilde özellikle Instagram son zamanlarda bu konuda gayet etkin kullanılan bir alan. İş teklifi dolandırıcılığı yapanlar. Bu şekilde olan dolandırıcılık mesela bu benim yaşadığım, hesabımın çalındığı olay buna da giriyor. Bizim WhatsApp kadın destek grubumuz var. Burada yeni mezun, köyde yaşayan bir arkadaşım var ve işe ihtiyacı var. Yani kendi mesleğini yapamıyor, deneyim Malum bildiğiniz üzere deneyimsiz eleman alınmıyor. Ya da alınıyorsa köle olarak kullanılıyor, ücret verilmiyor şeklinde. Evde yapılabilecek iş seçenekleri, işte kına malzemeleri paketleme, çorap paketleme ya da işte evde paketleme işi şeklinde bir linkti gelen link. Sonra ben bunu arkadaşıma gönderdim. Arkadaşım, ben dedim böyle bir iş fırsatı var. Ondan sonra bunu şey yapmalısın, hani değerlendirebilirsin evde oturduğun yerde. Hem harçlığın çıkar hem de bir yere gitmek zorunda kalmamış olursun. Evde kolay bir yöntem diye söylemiştim. O girişte sıkıntı yaşamış. Sonra ben bunu bir deneyeyim dedim. İşte Instagram doğrulaması istiyor şeklinde bir uyarı geldi. Benim arkadaşım olarak düşündüğüm, konuştuğum kişi, kendi tanıdığım, bildiğim bir insan. Böyle bir şeye beni bulaştırabileceği ihtimali aklımdan zaten geçmiyor. Zaten kafam bir milyon. Bir yandan video montajıyla uğraşıyorum, bir yandan üzgünüm. Orman yangını videosu bahsettiğim. Ondan sonra o ara işte nasıl olmaz ben bir deneyeyim. Çünkü orada karşılıklı yardımlaşma ve bilgisayarda ya da programlarda sıkıntı yaşayan arkadaşlar sürekli bana mesaj atarlar ve onlara elimden geldiğince bilgilerimi paylaşmaya çalışırım şeklinde. Neyse onun için onu denerken başıma geldi bu olay. Yani iş teklifi dolandırıcılığı. Bahsettiğim, benim yaşadığım dolandırıcılık türü. Kredi tuzağı, ön ödeme yaparak kredi çekebileceğinizi iddia eden firmalar, reklamlar illaki denk gelmiştir. Sahte yatırım tuzakları. Bu arada şeyde, sahte yatırım tuzaklarında şu da var. Mesela kripto parada belli bir uygulama olduğunu söylüyor. İşte şu formasyonları kullanıyorum. İşte atıyorum kalem formasyonunu kullanıyorum. Bu formasyon bu uygulamada var ve kazan, kaybetmeme şansın yok. Ya da işte kaldıraçlı işlemlerde şunu kullanıyor ve sen her zaman onun dediğini yaptığında para kazanacaksın şeklinde insanları tokatlıyorlar, dolandırıyorlar. Ki bunu bu şekilde bir uygulama yazan kişi zaten buradan köşeyi döner ve sizinle uğraşmaz. Bunu satmak için de uğraşmaz. Buna emin olun. Özellikle uzak durun bu şekilde olan insanlardan. Sonra ücretli abonelik dolandırıcılığı, müzik veya film akışı gibi hizmetlere erişim için indirimli bir ücret ödemenizi isterler. Yani normalde atıyorum Netflix gibi bir platform yirmi liraysa bunlar on liradan biz veriyoruz. İşte şöyle bir kampanyamız var falan şeklinde. Toplarlar bu şekilde. Yani bir şey eğer on liraysa bunu beş liraya almayı ya da işte dört liraya almayı unutun. Eğer size böyle bir fiyatla geliyorlarsa zaten emin olun içinde bir iş vardır. Ve büyük ihtimalle bu da bir dolandırıcılıktır. Yani ucuza alacağım, kısa yoldan para kazanacağım şeklinde bir dünya yok. Bir şeyin bir maliyeti vardır, bir fiyatı vardır, bir piyasası vardır.
O şekilde ortalama hani bir iki lira eksik olur, fazla olur, eyvallah. Ama yarı fiyatınaysa, yüzde kırk indirimli ise direkt şüphelenin ve dolandırılmayın lütfen. Instagram'da kimlik hırsızlığına ilişkin e-posta tuzakları. İşte Instagram'daki şüpheli hareket bulduk, bunu kimliğinizi doğrulayın tarzında. Bunda da başka sitelerde de uygulanıyor ve bunda yapmanız gereken, yani bilmeniz gereken şey destek grubunun web adresi ya da e-maili. Kontrol edin. Yani hiçbir bağlantıya tıklamadan gerçekten atıyorum Gmail'den mi geldi? Gmail destek grubu mu diye bir kontrolünü yapın. Instagram'dan mı geldi? Bu Instagram'a ait bir adres mi diye kontrolünü yapın ve ondan sonra açın. Tanımadığınız kişilerden gelen linki hiçbir şekilde açmayın. Özellikle mailinizde kesinlikle açmayın. Sahte influencer sponsorlar. Bunlarda da şey vardır. Eğer siz bir Instagram kanalını büyütmek istiyorsanız, ki ben bu yöntemi kullandım. Yani gizli saklım yok ki zaten çevremdekiler de biliyor. on bin abone altı story'de video linki paylaşamıyor. on bin abone sınırı var Instagram'da ve benim hedefim YouTube kanalımı büyütmek ve orayı tanıtmak olduğu için on bin abone olması için takipçi etkinliklerine katıldım. Ve bu şekilde abone kitlesinin sayısını arttırdım. on bini geçti. İşte en son on beş binlerdeydi. Burada gerçek takipçiler de var, şey de var. Yani benim kanalım yarı organik bir kanal diyebiliriz. Hatta işte bire yakın. Geri kalan insanların açtıkları yedek hesaplarla aboneyi şişirmek tabiriyle kullanılan bir yöntem. Ve benim hedefim sadece on bini geçsin ki link paylaşabileyim. İnsanlar direkt videoma ulaşabilsinler YouTube'da şeklinde amacında olduğum için o şekilde hesabı büyütmüştüm. Bu şekilde hesabı büyütebiliyorsunuz. İşte bunun yanında şey de var. Takipçi satın alma şeklinde, hatta insan sepeti gibi şeyler var. İnsanları satın alabileceğiniz <laughs> anlamı çıkan takipçi satın alabileceğiniz siteler de var. Çünkü bu konuda da öncesinde araştırma yapmıştım. Hani insanlar nasıl yapıyor, ne oluyor şeklinde. Çünkü kanal öncesinde sosyal medyada yılda on tane paylaşım yapan bir sosyal medya kullanıcısıydım. Çünkü özel hayatım ve nerede olduğumun insanlar tarafından bilinmesi çok hoşuma giden bir şey değil normalde. Ki sosyal medya hayatım ne zaman başladı? MySpace'le başladı. İşte Sivera Alemler, MySpace'ler, MyNet'ler vardı bir zamanlar ki çoğu arkadaşım bunları bilmez. İşte sohbet grupları olarak da mIRC kullanıyorduk. I C Q vardı, Messenger vardı sonrasında.
şeklinde böyle bir geçmiş. Bahsettiğim doksanlı yıllar. Neyse, bu sahte influencer sponsorları da şey yaparlar. Gerçekten böyle takipçim yüksek modunda sürekli paylaşım yaparlar. Markaymış gibi davranırlar ve bu şekilde de insanların dolandırılmasına olanak sağlarlar. Sonra Ponzi sistemlerden bahsetmiştim az önce. Çiftlik Bank'ta Tosuncuk en son çok güzel bir vurgun yaptı maalesef. İnsanlar işte inek sağarak oturduğu yerde daha çok para kazanacağını düşündüler. Bunun öncesinde bir sistem vardı. Yine Ponzi sistemiydi. Çiftlik Bank yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı civarında çıktı. Benim bahsettiğim olay da iki bin on dört iki bin on beş civarında. Bir tane Ponzi sistem var ve bu sistemler hakkında bilgim var. Ondan sonra o zamanlarda patladı. Yeni bir sistem daha yaptılar. Sanal Federasyon adı altında. İşte orada şey var. Futbol oyuncuları geliştiriyorsunuz. Özellik katıyorsunuz. İşte futbolcu kasıyorsunuz şeklinde. Futbol oynamaya dair benim de ilgim olduğu için ondan sonra ve Ponzi sistemlerde şeydir. İlk girenler kazanırlar. Sonra belli bir süre geçer ve sonra patlar. Sonraki girenler direkt dolandırılan kesim olur. Neyse, sistem yeni başladığı için katıldım. Şeyi merak ediyorum, hani gidişatın nasıl olacağını merak ediyorum. Ama bir yandan da şey hoşuma gidiyor. Hani sonuçta bir oyun var ortada. Oyun oynuyorum. Futbolcu işte sol bek Timurlenk isminde bir tane oyuncum var. Onu kasıyorum. Yeni özellikler ekliyorum, antrenman yaptırıyorum falan şeklinde. Hatta ilk maçta gol atmışlığı bile vardı. Bu sistemde yine Ponzi bir sistemdi. Ama şeyi göremedi, hani gelişme ve batış kısmını göremeden patlayan bir Ponzi sistemdi. Bu şekilde dolandırılmışlığım da var. Ama çok büyük paralar değil şeklinde. Sistemi bildiğim için küçük bir deneme yapmıştım ne olacağına dair. Yani sonuç olarak internet güvenliği gerçekten önemli ve eğitim, yaş, bilgi fark etmiyor. Hani bu konuda ben bu şeyi, hatta hesabı çalınanlara şaşırıyordum ve şey yapıyordum. Yani nasıl becerebilirsin ki çaldırmayı şeklinde. Büyük konuşmuşluğum da var. Bir sürü bilgi vermişliğim var bu konuda. Yaşadık. Yaşanınca olabildiğini görüyor insan. Hesabı kapatmıyorum. Yeni hesap da açmıyorum. Tekrar sizden ricam günah keçisi info şeklinde açıklaması günah keçisi. Instagram'dan gelen direkt mesajlarda linki açmayın. Bundan sonrası artık Cumhuriyet Başsavcılığına vereceğim dilekçeyle devam edecek bir süreç. Sonrasını merak ediyorum. Çünkü bütün gönderilen, başkalarına gönderilen mesajlar da var. Eğer bana ulaşamadıysanız ve size de mesaj geldiyse lütfen aşağıda açıklamada bulunan e-mail'den bana ekran görüntüsü olarak atın. Benim adıma gönderilmiş mesajları. Onları da ekleyeyim. Ve sevgili hesabım alan arkadaşa buradan tekrar söylüyorum. Bulunacaksın. <laughs> Bu net.
İstediğin kadar V P N değiştir, istediğin kadar I P'ninle oyna, fark etmiyor. Yani bilişim suçlarında çok iyi değiliz, şuyuz buyuz derken o kadar da kötü değiliz. Ki ablamdan ayrıntıları öğrendim bu konuda. Böyle işte. Aa, bir kere de şeyde dolandırıldım. Şimdi aklıma geldi. Yakın bir arkadaşım olduğunu zannettiğim kişi Vodafone hat satıyor. Bireysel satış temsilcisi. Adıma faturalı hat açıyor. İmzamı taklit ediyor. Çünkü imzamı bilecek kadar yakın bir kişiydi kendisi. Hani imzamı görmüşlüğü vardı birçok kez. Sonra bu hattı bir tane arkadaşına veriyor. Arkadaşı bunun üzerinden, internet üzerinden kumar oynuyor. Hatta parayı çektirerek. Sonra bir gün geliyor, icralık olmuşum. Böyle bir hattım varmış. Hattımın faturası ödenmediği için icralık olduğumu öğreniyorum. Sonrasında Vodafone'la iletişim kurdum ve kendi avukatlarının olduğunu ve bunu orada hallettiklerini söylediler. Bir buçuk, iki yıl oldu. İki yıldır çözecekler. İcrayı durdurdular. İmza örneklerimi gönderdim incelenmesi için. Bekliyorum. Bu şekilde de bir dolandırılmışlığım var yani. Çok uzakta da aramamak gerekiyor bazen. Çevrenizde böyle küçük hesaplar peşinde koşarken size zarar veren insanlar da çıkabiliyor maalesef. Hani boşuna açmadık günah keçisi kanalını diyelim. <laughs> Bu videomuzu da sonlandıralım. İnşallah hiçbir şekilde dolandırılmadığınız, haksızlığa uğramadığınız bir hayatınız olur diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın günah keçileri.